Gazi Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi tanıtım toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikli olarak siz sevgili öğrencilerimizi bu zorlu süreci başarıyla tamamlamanızdan dolayı tebrik ediyoruz. Diş Hekimliği Fakültesi yönetimi olarak bu tercih dönemlerinde sizlerin her zaman yanındayız. Ee, tercih süresince sizleri fakültemizi ziyaret etmenizi bekleriz. yirmi altı Temmuz'da iki Ağustos tarihleri arasında e, fakültemize rahatlıkla sorularınızı cevaplandırıp bulacağınız e, bir tanıtım masamız e, olacaktır. Burada sizlerle e, sevgili asistan arkadaşlarımız, uzmanlarımız ve hocalarımız e, sizin sorularınızı cevaplandıracak. Sizleri her daim bekliyoruz. E, ben sözümü fakültemiz dekanı Profesör Doktor Kahraman Güngör'e bırakıyorum. Eğer sorularınız olursa e, sohbet alanından yazabilirsiniz. Hocamızın sunumu sonrasında sorularınızı cevaplandıracağız. Evet e, Sayın Hocam, e, sunumunuzu yapabilirsiniz.
Teşekkür ediyorum Gülsün Hocam. Ee, sevgili öğrenciler, değerli veliler, Gazi Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi tanıtım günlerine hepiniz hoş geldiniz. Sevgili öğrenciler, e, başarılı bir lise e, eğitimi sonrası e, sınav maratonları da başararak bugün tercih sürecine gelmiş bulunmaktayız. Tercih masamız sizlerin hizmetinizde olacak. Gülsün Hocam'ın bahsettiği gibi hocalarımız, asistan arkadaşlarımız ve öğrenci arkadaşlarımızdan da sizlere destek olacak ekibimiz sizleri beklemekte. Ben bugün sizlere sunumda şunlardan bahsedeceğim. Öncelikle fakültemizin tarihçesi, konumu, ulaşımı gibi bizim fakültemizin vizyon, misyon, yönetim yapımız, eğitim, öğretim, ana bilim dalları ve bunlarla ilgili klinikler, akademik kadromuz, öğrenci sayılarımız, fiziksel altyapılar, teknolojik altyapılar, öğrenci toplulukları, öğrenci temsilcilikleri, iş imkanları, işbirliği olan ülke ve üniversitelerle ilgili kısa bilgilendirmelerde bulunacağım. Ama bunun dışında da birebir de bizlerle irtibata geçerek daha detaylı bilgiler de sizlere vermek için e, burada fakültede sizlere e, hizmet etmek için karşınızdayız. Fakültemiz e, kuruluşu bin dokuz yüz altmış sekiz yılına kadar dayanan e, bin dokuz yüz seksen ikide üniversite olduktan sonra e, Gazi Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini e, adını almıştır. E, öncelikle biz e, nasıl bir üniversiteyiz, nasıl bir fakülteyiz?
beş yıllık tam kurumsal akreditasyona sahip bir araştırma üniversitesiyiz. E, bu alanda e, fakültemizde de diş hekimliğinin akreditasyon süreci devam etmekte. Başvurularımızı ger- gerçekleştirdik. Onunla ilgili sürecimiz değerlendirme aşamasında. Misyonumuz e, bilim ve teknoloji ışığında hayat boyu eğitimini sürdürecek etik değerlere bağlı, lider vasıflı, etkin rol model olabilecek diş hekimleri, uzmanlar ve akademisyenler yetiştirmek, alanında öncü bilimsel araştırmalar yapmak ve topluma kaliteli ağız diş sağlığı hizmeti sunmaktır. Vizyon olarak üst düzey eğitim veren, kaliteli sağlık hizmeti sunan, teknolojiyi geliştiren ve kullanan, nitelikli araştırma faaliyetleri ile ulusal ve uluslararası düzeyde kabul gören, saygın ve öncü bir diş hekimliği fakültesi olmaktır. Fakülte yönetimi olarak e, ben Profesör Doktor Kahraman Güngör, dekan yardımcılarım Doçent Doktor Gülsün Akay, Doçent Doktor Gamze Metin Gürsoy, fakülte sekreterimiz Cüneyt Kılıç Bey olmak üzere e, yönetim olarak e, birlikte e, fakültenin yönetimini üstlenmiş durumdayız. Eğitim öğretim beş yıllık bir e, mesleki eğitimi kapsayan lisans eğitimimizin dili Türkçedir. Mesleki eğitimin ilk üç yılında öğrenciler temel bilimler ve diş hekimliği ve tıp derslerinin yanı sıra mesleki becerilerini geliştirici klinik öncesi meslek derslerini de alırlar. Üçüncü sınıf bahar döneminden itibaren kliniğe giren öğrenciler pratik tecrübenin çok önem taşıdığı diş hekimliğinde klinik uygulamalara uyum açısından gözlemci öğrenci statüsünde kliniklerde gözlem yaparlar. Dördüncü ve beşinci sınıfta klinik uygulamaların ağırlıklı olarak verildiği, bunun yanında diş hekimliği mesleki dersleri ve tıp derslerini de alırlar. Aynı zamanda klinik uygulamaları da devam ederler. Beşinci sınıflar intern olarak kabul edilip son iki yıldır başlamış olan internlük maaşı alırlar. Aynı zamanda S G K'da sigortalandırılmış durumda olursunuz. Fakültemizde sınıf geçme sistemi uygulanmaktadır. Diş hekimliği fakültelerinde genelde uygulanan e, budur. Yani sınıf geçme sistemidir.
Biz fakülte olarak ve üniversite olarak köklü ve güçlü bir üniversiteyiz. Aynı zamanda e, fakülte olarak da aynı statüdeyiz. Hem güçlü hem e, köklü bir fakülteyiz. Bu da ilk mezunlarını verdiğimiz bin dokuz yüz yetmiş üç yılından bugüne kadar e, şu anda bulunan diş hekimlerinin e, beş bin yüz yetmiş iki tanesi Gazi Diş Hekimliği'nde mezun olmuş meslektaşlarımızdır. E, programımızda temel derslerin yanında klinik zorunlu dersler ve e, YÖK dersleri bulunmaktadır. Diş hekimliği programı e, klinik ve temel bilimler olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır. E, klinik bilimlerde e, sekiz ana bilim dalı mevcuttur. Temel bilimlerde iki ana bilim dalı. E, klinik bilimlerde ağız diş çene cerrahisi ana bilim dalı aynı zamanda e, poliklinik, lokal ve genel ameliyathanesi olan bir e, ana bilim dalımızdır. Ağız diş çene radyolojisi yine e, hem poliklinik hem de e, radyolojik görüntüleme e, klinikleri olan e, artı birden fazla e, kliniği olan bir bölüm. Çocuk diş hekimliği ana bilim dalı yine e, burada da hem e, poliklinik bölümü artı klinik bilimleri var. E, az sonra bahsedeceğim. E, bunun dışında da olan ayrıntılarımız var. Başka fakültelerde olmayan özellikler. Onu ayrıca belirtmek istiyorum. İzninizle devam ediyorum. Endodonti ana bilim dalı e, yine e, teknolojik olarak da altyapısı güçlü bölümlerden birisi. Ortodonti ana bilim dalı da aynı şekilde hem teknolojik e, anlamda ve son jenerasyon tedavi yöntemleri kullanılan ve uygulanan bir e, ana bilim dalımız. Periodontoloji yine aynı şekilde e, birden fazla iki tane şu anda e, klinikleri var. Birisi e, poliklinik klinik olarak kullanılıyor. İkincisi <clears throat> cerrahi girişimsel klinik olarak kullanılmakta. <clears throat> Affedersiniz. Protetik, protetik diş tedavisi ana bilim dalı yine fakültemizde büyük ana bilim dallarından birisi, e, geniş çaplı, beş yıl e, dersleri devam eden bir ana bilim dalı. Bunların idari birimlerin dışında dört tane ayrı klinikleri var. Bunların dışında da az sonraki slaytlarda gelecek e, preklinik laboratuvarları da mevcut. Restoratif diş tedavisi anabilim dalı yine teknolojik altyapısıyla son dönemde akademik kadrosu da e, gelişerek şu anda e, birçok hastaya hizmet sunan e, bütün bölümler olduğu gibi hepsi e, kliniklerine sahip e, araştırmalar, lisans dersleri, bunların tamamı temel bilimlerde de oral patoloji anabilim dalı olmak üzere on anabilim dalından dokuz tanesinde Türkiye'de şu anda uzmanlık eğitimi veren tek fakülteyiz. Oral patoloji anabilim dalı sadece bizim fakültemizde değil, diğer fakültelere de yine bu anabilim dallarıyla ortak projeler, yayınlar, tezler üretilen bir anabilim dalı. Yine aynı şekilde tıbbi mikrobiyoloji anabilim dalı birçok diş hekimliğinde olmayan ama ender bulunan fakültelerden biriyiz. Burada da yine hem kendi lisans derslerimizi ve periferdeki üniversitelere, yurt içi ve yurt dışındakilere hem lisans anlamında hem proje anlamında hem de e, jürilerde e, destek veren bir fakülteyiz. Bunların dışında az sonra bahsedeceğim demiştim. Ee, yine Türkiye'de e, ilk olarak bizim açmış bulunduğumuz bir engelli kliniğine e, sahibiz. Türkiye'nin her yerinden bize e, biz e, kliniğimiz adını da bu arada engelsiz klinik olarak oluşturacağız. Tabelamızı değiştireceğiz. Onun da e, şeyini aldık, e, görüşünü. <coughs> Burada e, fakültede yapabildiğimiz tedavileri fakültemizde yapıyoruz. Yine e, Türkiye'de tek e, bizim e, Gazi'nin e, sahip olduğu e, Gazi Hastanesi ile e, Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi ile e, Diş Hekimliği Fakültesi arasında ortak bir ameliyathane protokolü oluşturduk. Bu ameliyat protokolü <coughs> çocuk ve yetişkin engellileri e, genel anestezi altında bütün işlemlerini e, bütün ana bilim dallarından oluşturmuş olduğumuz ekibimizle birlikte salı ve perşembe günleri operasyonlarını gerçekleştirmekteyiz. <coughs> Bir de bu arada atlamadan fakültemizin konumu ve ulaşımından bahsedeyim. Fakültemiz konum olarak Ankara'nın en nezih ilçelerinden birinde, Çankaya ilçesi Emek Mahallesi'nde konumlanmış durumda. Ulaşımı her yerden, Ankara'nın her yerinden tek biletle ulaşabildiğiniz bir yer. Türkiye'nin değişik illerinden bile çok rahat, eğer hızlı tren ya da normal trenle olabileceği gibi uçakla, hele hele <coughs> otobüsle geldiğinizde AŞTİ otogar direkt karşınızda. <coughs> Emek Mahallesi nezih bir mahalle. Çankaya ilçesine bağlı Emek Bahçeli diye geçer burası. E, güvenli, e, her türlü sosyal ve kültürel etkinliklerin e, rahatlıkla ulaşılabildiği, alışveriş merkezlerinin, e, küçük marketlerin vesaire, kafelerin bulunduğu bir semt. <clears throat> Biz e, burada tekrar unutmadan bahsedeyim. E, biz yönetim olarak e, hem lisans hem de lisansüstü uzmanlık öğrencilerimizle e, temsilciler oluşturuyoruz. Sizlerin seçmiş olduğu temsilcilerle yönetim belli periyotlarda toplantılar yaparak sizlerin e, iletmiş olduğu problemleri ve öneri yöntemlerini değerlendirerek üst yönetimimizle paylaşarak çözümler üretiyoruz. <coughs> Bu konuda da e, bütün e, kurul ve komisyonlarda e, zaten akreditasyon gereği ve kalite gereği de öğrenci temsilcilerimiz yönetimlerde de fakülte yönetim kurulunda ve fakülte kurullarında ve diğer e, kalite kurullarında da yer almaktalar. <clears throat> Akademik kadro olarak şu anda dünyada e, ilk sıradayız diyebilirim. E, çünkü seksen dört tane profesörü olan bir e, diş hekimliği fakültesi başka bir yerde olduğunu e, görmedim. Sadece profesör olarak seksen dört tane hocamız mevcut. on sekiz doçent, sekiz tane doktor öğretim üyesi, beş öğretim görevlisi, iki yüz on dört adet de araştırma görevlisiyle e, eğitime katkıda bulunuyoruz. <clears throat> Şimdi de e, sizlerin tercihlerinde size yol gösterebileceğine inandığım slaytımız iki bin yirmi üç yılı öğrenci yerleştirme sonuçlarına göre arkadaşlar fakültemize yüz kırk dört tane e, öğrencimiz yerleşti.
Maksimum puan dört yüz seksen dokuz, yirmi yedi yüz doksan dört. Minimum puan, yerleşme puanı dört yüz sekiz virgül altı yüz doksan bir. Sıralama olarak da on altı bin iki yüz otuz dokuz ile yirmi beş bin yedi yüz otuz dokuz arasında dilimle geçen yıl arkadaşlarımız bizim fakülteye yerleşmişler. Bu arada iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılında e, bu sene e, yüz altmış dört e, genç meslektaşımızı sağlık ordusuna kazandırmış bulunuyoruz. Bununla da gurur duyuyoruz. Öğrenci sayılarını gösteren slaytımızda arkadaşlar beş sınıfımız var mevcut biliyorsunuz. Burada kız erkek oranlarını da görebildiğimiz toplamda sekiz yüz otuz öğrenci mevcut. Bunlar da genelde birinci sınıfta yüz yetmiş dokuz, ikide yüz yetmiş yedi, üçte yüz altmış dört, dörtte yüz kırk iki, beşinci sınıfta da yüz altmış sekiz öğrencimiz varmış. Bu öğrencilerimizden <clears throat> farklı ülkelerden elli sekiz arkadaşımız şu anda bizim misafir olarak bizde eğitim görmekteler. <clears throat> Bu eğitimi verirken hangi fiziksel altyapılara mevcut onlardan bahsedeyim şimdi de. dört amfimiz var arkadaşlar. İki tanesi yüz on yedişer kişi kapasiteli, iki tanesi de yüz ellişer kişi kapasiteli. Üç adet dersliğimiz var, yüz elli kişilik. Bir konferans salonumuz var, nezih bir konferans salonumuz. Bizim kurucu rektörümüzün ismini taşıyan, bizim tarafımızdan senatoya önerilip senatonun uygun görmesiyle kurucu rektörümüzün ismini verdiğimiz Profesör Doktor Mehmet Şakir Akça hocamızın ismini taşıyan üç yüz otuz yedi koltuk kapasiteli. <clears throat> Ayrıca çok amaçlı on adet de e, toplantı salonumuz mevcut arkadaşlar. Bütün bu salonlarımızda, amfilerimizde, dersliklerimizde <clears throat> teknolojik altyapımız, projeksiyon aletlerimiz, bilgisayarlarımız artı e, ses düzeneklerimiz mevcut. <clears throat> Bunun yanında e, bizim tabii ki diş hekimliği sadece teorik eğitim değil, pratik eğitimi de içeriyor. Bununla ilgili de fantom o, simülasyon laboratuvarlarımız, preklinik laboratuvarlarımız, yine e, protez laboratuvarlarımız mevcut.
İlave olarak <clears throat> yeni bir projemiz geçti. Dekan yardımın, yardımcımın yürütücülüğünde başlattığımız dışarıdan Bilişim Enstitüsü ile birlikte üniversitemizin desteklediği bir proje. Bundan sonra artırılmış sanal gerçeklikle V R simülasyon laboratuvarımız olacak. Bizim radyoloji eğitimlerini de orada bunlarla beraber yapmayı hedefliyoruz. <clears throat> Burada da ana bilim dalı kliniklerinde bulunan ünit sayıları görülmekte. E, bu ana bilim dalı kliniklerine ilave olarak bizde bir de e, öğretim üyeleri kliniğimiz var. E, büyük bir fonksiyon gören, aynı zamanda bizim arkadaşlarımızın V I P diye adlandırdığı. Burada da e, birçok protokol hastalarımız olsun, yine e, acil durumlarda e, mesai dışında bile ihtiyaç olduğunda kullanabildiğimiz çok efektif bir e, kliniğimiz. Aynı zamanda dekan yardımcımız Doçent Doktor Gülsün Akay Hocam'ın koordinatörlüğünde e, burada e, kliniği efektif bir şekilde değerlendiriyoruz. <clears throat> Burada okuma salonumuz var. Ee, öğrencilerimiz e, boşluklarda, yine sınav zamanlarında ya da e, ihtiyaç duyduklarında bizim iznimizle e, mesai dışında bile burada ders çalışabilmekteler. Bir kafeteryamız var. Yine otomatlar var. Sıcak, soğuk içilebilecek e, içeceklerin olduğu, atıştırmalıkların bulunduğu. Bir bankamatiğimiz var. Buradan e, para çekme ihtiyaçlarını giderebiliyorsunuz. Yine iki katlı bir yemekhanemiz var. E, yemeklerimiz güzel, e, merkezi olarak pişirilip bize geliyor. <coughs> Yine e, öğrenci toplulukları var. E, bu öğrenci toplulukları sizlerin e, sahip çıkmanızla devam ediyor. Bunlar rektörlük bünyesinde e, Medikososyal e, S K S Sağlık Kültür Dairesi'nce e, yürütülüyor. E, yine bunların dışında da sizlerin önerileriniz olursa e, biz burada sizlere öncülük ederek o grupların da oluşturulmasında destekçi olabiliriz. <clears throat> İş imkanları ile ilgili diş hekimlerinin şu anda iş bulma problemi yok. <clears throat> Mezunlarımızın tamamı kamu hastanelerinde, üniversite araştırma hastanelerinde, özel hastanelerde ve özel kliniklerde işe başlayabilirler. Ya da kendileri muayenehanelerini, iş yerlerini kurup hem kendi çalışanı hem de patronu olabilirler. <clears throat> E, diş hekimlerinin bir kısmı da doktora ya da uzmanlık sınavlarına girerek e, eğitim gördükten sonra üniversitelerde görev alabilirler. Gerekli şartları yerine getirdiklerinde akademik sınavlarında başarılı olanlar öğretim görevlisi, e, hatta profesörlüğe kadar yükselebilir, idari görev alabilirler. E, önlerinde bir engel yok. E, örnek olarak onu verebilirim. Şu anda e, dekan yardımcımız Profesör Doktor, pardon, e, Allah söyletti herhalde, az kaldı profesörlüğüne de. Doçent Doktor Gülsün Akay Hocam e, bizim hem öğrencimiz hem e, asistanımız, şimdi de e, hem dekan yardımcımız, aynı zamanda doçent olarak devam ediyor. Yine e, doçent Doktor Gamze Metin Gürsoy Hocam da e, lisansı e, başka bir e, üniversiteden ama doktorası ve diğer kademeleri hepsi e, bizim fakültemizden. Şu anda e, o da e, sizler gibi öğrenci olarak başladığımız yerde, ben de buranın öğrencisiyim. Öğrenci olarak başladım ama şu anda sizlere dekan olarak hitap edebiliyorum. E, sizler bizlere göre daha şanslısınız. Neden daha sonra buraları sizlere bırakacağız biz? E, neden sizler de aynı yolu izlemeyesiniz? E, sizlerden bu konuda eminim daha başarılı olacaksınız. E, bir de e, bizim protokollerle ilgili Erasmus, Farabi, Mevlana değişim programları ile ilgili hem öğretim üyesi hem de öğrencilerimizle e, hareketliliklerimiz devam ediyor. E, farklı e, ülkelerde anlaşmalarımız var. Bunları e, tekrar geliştirmek için e, hocalarımız e, belli <clears throat> komisyonlarımız var. Onların çalışmaları şu anda devam ediyor. E, biz bizler de farklı e, ülkelerde, farklı üniversitelere giderek oralarda da e, dersler veriyoruz. E, tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Yine <clears throat> anlaşmalı olan üniversitelerden geçen hafta, iki hafta burada gözlem yapan yurt dışından e, öğrencilerimiz geldi. Onlar gözlemlerini yaptılar, sertifikalarını verdik. Buradan uğurladık. E, bu tür etkinliklerimiz de devam ediyor. Evet, şimdilik benim bahsedeceklerim bunlar. Sizin merak ettiğiniz konular varsa cevaplamak için e, şu anda e, dekan yardımcımın sizin sorularınızı yönlendirmesini bekliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar tebrik ediyorum. İnşallah arzu ettiğiniz e, meslekle ilgili fakültelere yerleşirsiniz ve başarıyla da tamamlayarak vatana, millete, ailenize, insanlığa e, hizmet edersiniz. E, şimdiden hayırlı olsun. Tebrik ediyorum.
Hocam bu güzel sunumunuz için teşekkür ediyoruz. İnşallah arkadaşlarımıza yeterli e, bilgi vermişizdir. Ama daha merak ettiğiniz hani konular ve sorular varsa chat üzerinden, sohbet üzerinden yazabilirsiniz. E, cevaplandırmayı ya da hani yüz yüze görmek isterseniz fakültemizi gelip ziyaret edebilirsiniz. Dediğim gibi ya yirmi beş e, Temmuz'dan itibaren bir tanıtım masamız e, kurulacak. E, burada e, sorularınıza direkt e, cevap alabilirsiniz ve fakültemizde gezebilirsiniz. E, şu ana kadar herhangi bir soru gelmedi hocam. E, eğer soru yoksa e, isterseniz e, bu etkinliği, oturumumuzu kapatabiliriz. Sizin için de uygunsa hocam.
Hayır. Var mı? Bekleyelim yine, sorumuz var mı? Tekrar bir check edebilir miyiz lütfen?
Tamam hocam. Yok hocam şu ana kadar. Ee, peki e, katılımlarınız için ha, bir tane hocam şey var.
Peki. Tekrar vedalaşalım o zaman.
Ee, hızlı bir şekilde hemen okuyayım.
Aynen.
Hocam şöyle demişler, e, son yerleşen öğrenci sıralamasının artı kontenjanlar dahil mi? yüz kırk artı iki artı iki kontenjan olarak e, şey yapılmış. E, geçen sene tabii hocam yatay geçişlerimiz de oldu. E, birinci sınıf üzerinden de yatay geçişlerimiz oldu.
Evet.
Bize bu geçen sene YÖK tarafından gelen öğrenci sayısıydı. Ama bu seneki hani YÖK kontenjanında e, ekstra bir kontenjan var mı yok mu, bunun detayını bilmiyorum. Siz hocam bu konuyla ilgili.
E, Şu anda ben de çok e, hakim değilim ama e, yani ilave kadro şey olayı, kadro diyorum, şey, kontenjan olayı e, olabilir ama ona kesin bir şey söyleyemem.
Kontenjan olayı, evet hocam. Evet.
E, buradaki e, puandan çok e, aslında e, dilimlerin daha önemli olduğu e, söyleniyor. E, profesyonel zaten destek alıyorlar e, dershanelerden ya da rehberlik hocalarından, okullarından. E, yani bize göre öğrenciler şu anda bu konuda bir adım daha önde.
Evet. Ee, isterseniz hocam e, bu güzel sunumunuz için e, teşekkür ediyorlar hocam. E, biz katılımlarınız için teşekkür ediyoruz. Dekanımıza çok teşekkür ederiz diye e, yorum yazılmış hocam.
Ben teşekkür ediyorum e, katılıp e, ilgi gösterdikleri için. E, biz onlar için buradayız. E, bekliyoruz. Tekrar tebrik ediyoruz. E, bundan sonra e, hayatlarında başarılar diliyorum. E, arzu ettikleri e, güzel mesleklerine inşallah kavuşurlar.
Peki hocam. E, oturumu burada şey yapıyorum hocam. E, o zaman e, kapatıyoruz. Tekrardan katılımlarınız için teşekkür ederiz. E, sizleri bekliyoruz. E, başarılar diliyoruz. E, ister hani bizim fakültemizde tercih olarak yapın, ister başka fakültelerde. İnşallah meslek hayatınızı seçtiğiniz yerde mutlu olursunuz sevgili arkadaşlar, öğrenci arkadaşlarımız.